Evet, Eliz ördekleri yemliyor. Atamıyorsun daha Eliz.
Al Eliz.
Burası göl. Menden'de bir göl bura. Biz de Eliz'i gezdirmeye çıkarttık. Değil mi kızım?
Ama hep onu aynı kişiyi besliyorsun sen.
He? Haksızlık yapıyorsun ama sen, değil mi Fatma? Haksızlık.
Dövüşüyorlar Eliz kendi kendine. Eliz kendi yiyor ama.
Eliz'im sen yeme onlar şeye ver ördeklere ya. Yaz onlar aç. Onlar yesinler.
Ya tamam, belediye besliyor. Yetti, dondurma kaldı.
Bunu nasıl yiyecekler? Yiyorlar mı dondurmayı?
Ne bileyim ben.
Yok, yemediler.
Attım gitti. Eliz'e bak, Eliz'e bak.
Dövüşüyorlar.
Bitti.
Nasıl yedi? Hey maşallah maşallah. Bu daha gelelim. Evde şey getirelim. Bayağı ekmek yesinler. Kalıyor ya mesela onları.
Hı?
Çok değil canım, şöyle azar azar.
Aa, üşüdük. Bay bay.
Mı? <laughs>
Eliz koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Eliz.
Gel buraya.
Eliz, tehlikeli işler yapma. Bay bay. <gasps> Kaç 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 kaç. Ama uçtu.
Kokuyor burası lan, kokuyor.
Bak. Annem eve götüremeyiz bunları. Baba tutsun mu?
Nasıl tutuyor onları?
Baba tutsun da götürek bir tane ev, olur mu? Tamam mı? Hadi gel bay bay yap.
Bay bay yap onlara.
Bay bay.
Onlar şimdi gidip uyuyacaklar evlerinde.
Ne yapacaklar annem?
Onların da şey var, yavrusu var, çocukları var.
Nerede yapacakmış? Gel aşkım, ben sana demiyorum. Bay bay.
10 Mart 2024. Menden güzelliklerini keşfediyoruz. Evet. İnşallah bu gece sahura kalkacağız. Hı. Dur. Şöyle çekeyim de alacağım. Çilekli dondurma yedin, etrafını batırdın.
<laughs> Senden çok şey yedi ördekler.
Ba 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 ba.